Arkadaşlar selamlar. Bugünkü ritim videomuzda size göstereceğim ritim rumba ritmi olacak. Gypsy Jazz'da rumba nasıl çalınıyor, rumba ritmi nasıl çalınıyor onu göstermeye çalışacağım. Bu video içinde seçtiğim parça Karavan. Yani Gypsy Jazz'cıların da en çok jazz manouche'da en çok çalınan parçalardan biri. Yani rumba ritminde en çok çalınan parçalardan biri. Orijinalinde yanlış hatırlamıyorsam Fa'dan çalınıyor ama Gypsy Jazz'cılar Re'den çalıyor. Bir sebebini bilmiyorum yani. Ama bence de daha güzel tınlıyor burada. Burada ilk akorumuz La 7. Yani o bastığımız şekliyle, yani 5. perdede 4, 5, 6. perde. 7'li akor. İkinci akorumuz da Si bemol 7. Bu arada dönüyor aslında şarkı. Sonradan Re'ye çözülüyor. Böyle bir geçişi de var. Yani ondan sonra bu tarafa doğru çözülüyor. Şimdi buradaki en önemli şeylerden bir tanesi zaten hani sol elimizi bir şekilde zıplatacağız. Ama asıl burada ritmi veren taraf bizim sağ elimizde yaptığımız durum. Çok yoğun bir ritim. Benim de en çok çalmayı sevdiğim ritimlerden bir tanesi bu. Rumba ritmi. Ben biraz da yavaş çaldım şeyde burada. Normalde daha da hızlı çalınıyor şeyde. Karavanı çalarken bayağı hıp hızlı çalıyor herifler. Burada aslında ısınırken falan bile kullanabileceğimiz bir nasıl söyleyeyim, sağ el tekniği gibi. Yani ben de mesela gitar çalmaya başlamadan önce işte günlük bu ritimle böyle bileğimi biraz açıyorum. Yani tam bilek açacak Bir durum. İlkten tabii rumbayı anlamamız gerekiyor. Nasıl bir stil olduğunu, nasıl bir ritim olduğunu. Flamenco'da falan da birçok müzikte zaten bu rumba ritmi var. Ama Gypsy Jazz'daki trik biraz daha farklı. Yani şöyle bir sol tarafı sonra anlatacağım. İlkten sağ tarafta ben bir şu bölgeden çalıyorum. Yani tellerin daha gergin olduğu bölgeden. O yüzden hani çok fazla hareket yaptığımız için burada hani biraz tel sesi geliyor. Okey. Ama şu taraftan çaldığın zaman biraz işte tellerin gevşek olması. Bu tabii tercih yani. İstersen burada da çalabilirsin. Hatta daha yumuşak bir şekilde. Hani ikisinin farkını ne bileyim. Hangisini istersen onu çal aslında. Ama ben sağ taraftan çalmak daha iyi gibi geliyor bana. Yani daha kontrollü geliyor. Ama swing'de çalabilirsiniz. Swing'de bu taraftan çalıyoruz zaten biraz daha deliğe yakın. Rumba'da ikisini çalalım bakalım nasıl bir fark var. Hani o tercih meselesi. Bu tarafta da şöyle bir ton çıkıyor aslında. Tercih yani bu taraf kötü diye demiyorum ama bu taraf biraz daha kontrollü olabiliyor. Teller birbirine daha aralığını kaybetmiyorsunuz. Yani şurada biraz teller birbirine yaklaşıyor. Şurada biraz daha sertler falan. Neyse. Ama egzersiz tarafını kesin bu tarafla yapmanızda fayda var. Şimdi nasıl bir vuruşumuz var? İlk ikiye bölsek aslında biraz daha mantıklı gibi geliyor. Bu ilkimiz gibi, ilk vuruş gibi. Bu da ikinci vuruşumuz gibi. Ama tabii onun böyle bir circle gibi yuvarlak bir şekilde olması gerekiyor. Yani ilkten tabii buna alışırken ilkten şu penanın şeyde tellerin üstünde nasıl söyleyeyim, telleri takılmaması gerekiyor. İlkten ona alışmak için de şu işte taramaları falan yapabilirsiniz. Ondan sonra zaten bileğiniz açılacak.
Aslında vuruşlar orada bak. Gibi. Bu tarafı halletmemiz lazım en başta akorlardan ziyade. Bu zor bir ritim olduğu için o nasıl söyleyeyim, bu yuvarlak şeyi, yani kastetmeye çalıştığım şey o döngüyü sağlamamız gerekiyor. Taka taka rıpa taka. Bu şey tarafta sektirdiğimiz yerde şurası. Yani Gypsy Jazz'da hiçbir zaman böyle elimizle falan hiçbir şey kapatmıyoruz yani. İşte bazen bossa çalarken falan yapanları görüyorum. Yani ritimlerde falan da olur ama bizim asıl burada sektirdiğimiz yer bu taraf. Ve penanın sizi yukarı zıplatması. Başka da bir inanılmaz bir olay yok yani. Ama bunda alışmak için ilkten şu sağ eli çözmemiz lazım. Hani pena tutuşumuzu da hatırlıyorsanız o ilk boğuma koyarak yapalım. Hani burada mesela çok da dik parmağımızın ucuyla tutma gibi falan şeyler olabilir. Hani onları falan değil. Direkt hani ufaktan tekniğimizi bozmadan ve pena tekniğimizi özellikle bozmadan hareketler yapmamız gerekiyor yani. Bu taraf daha tiz tabii. Dediğim gibi yani böyle ilk durum. Kesinlikle şu ritim olayını halledelim. Yani şu taraftaki. Sonra hızlısına geçersin. Ama o vuruşları nerede güçlü nokta var, onları da çözmemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Yani hızlı çaldığınızda bayağı bir circle'a girmiş olacak yani. Oops.
Aynen dediğim gibi yani full parçanın B bölümünde zaten swing var. İşte Re 7, sonra Sol 7, Do 7, Fa, Mi 7. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi yani şu sağ tarafı halledelim. Sol taraftaki sektirme de dediğim gibi hani bu hani abartarak çalıyorum ki şeyleri tam nerede basıp çekiyorum onu göstermek için. Ama öbür tarafta tabii ki doğal olarak bu kadar hani yüksek çalmamamız gerekiyor. Aslında bir gene ritim gitar olduğumuzu unutmayalım. Yani buralarda falan çalabilirsiniz. Hatta ikinci çaldım daha da yüksek, daha da düşük çalabilirsiniz ki solocu biraz daha kolay hareket etsin. Yani akor bıraksın. Akor bıraksın, çalsın, ritmin içinde kalsın. Bir de metronomla tabii ki çalışmayı ihmal etmememiz lazım hepimizin. Öyle. Şimdilik bu kadar. Sorularınız falan olursa yorum yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Görüşmek üzere.